Japonya Başbakanı Takaichi Sanae liderliğindeki Liberal Demokrat Parti, ülkede dün düzenlenen erken seçimlerden zaferle çıktı. Liberal Demokrat Parti, Temsilciler Meclisi'ndeki 465 sandalyeden 316'sını kazanarak İkinci Dünya Savaşı sonrasında bir partinin tek başına elde ettiği en yüksek sandalye sayısına ulaştı. Bu sonuç sayesinde aşırı sağcı küçük partilerin desteğini de alarak anayasayı değiştirebilecek duruma geldi. Aşırı sağcı, ultraliberal ve kadın düşmanı bir siyasetçi olan Takaichi'nin seçim başarısı, Asya'da jeopolitik gerginliğin artabileceğinin işareti olarak yorumlandı. Takaichi, Çin Halk Cumhuriyeti'ne karşı katı tutumuyla biliniyor. Başbakan Takaichi ayrıca geçtiğimiz haftalarda Çin'in saldırması halinde Japonya'nın Tayvan'ın yanında yer alacağını açıklamıştı. Parlamentoda çoğunluk ve seçim başarısının sağladığı meşruiyet, İkinci Dünya Savaşı'ndaki yenilgiden sonra ABD tarafından hazırlanan ve Japonya'nın ordusuna kısıtlamalar getiren anayasal hükümlerin değiştirilmesi olanağını verebilir. Takaichi ve yakın çevresinin nükleer silah sahibi olma emeli güttüğü de bir sır değil. Japonya'da askeri üsler ve donanma bulunduran ABD, bugüne kadar adayı bir askeri üs olarak kullanıyor ancak Japonya ordusunun çok güçlenmesine sıcak bakmıyordu. Çin'i doğrudan karşısına almadan ve çatışma aramadan caydırıcılığı artırmaya dayanan bir politika izleyen Trump yönetiminin bu kez Japonya'nın silahlanmasına yeşil ışık yakması bekleniyor. Başkan Trump seçim sonuçları sonrasında Takaichi'yi ilk kutlayan liderlerden oldu. Trump, Takaichi'nin erken seçime gitme kararının isabetine vurgu yaparak "Sizi desteklemek benim için onurdur" ifadesini kullandı. Japonya'daki erken seçimlerin sonucu, İkinci Dünya Savaşı sonrasında oluşturulan jeopolitik dengenin Asya'da da değişmekte olduğunu gösteriyor.